Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Şimdi Sempatiko izliyordum. Onu da kanalına etiketlerim. İzlerken <clears throat> gözüme takıldı. Ben de oynayayım dedim. <clears throat> İnşallah altımıza sıçmayız. İnşallah. İlk defa oynuyorum bu arada. Hiçbir zaman oynamadım. Bunu durdurabiliyor muyum? Hayır. Çok değişik lan. Bir dakika ya.
Hello? Hello, hello?
Ha tamam, dokunarak yönlendiriyorum. Ha, şu an bir gelişen bir şey yok. Tamam. Güzel. Daha güzel gidiyorum ya. Evet. Ya mutfağın şey gitmiş. Kamerası. Şu oyuncaklardan mı biraz tırsmaya başladım? İçinden bir şey canlanacak falan gelecek. Böyle bir şey olma imkanı var. Bir dakika. Ama biraz bekleyeceğim ya. Ne olabilir ki? Saat bir olsun, öyle bakacağım. Ya çünkü boşuna enerji harcıyoruz zaten. Şöyle sağ sol yapayım. Zigzag. Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Bir oldu. Bir dakika. Bir kişi ayrıldı mı? Tamam. Birisi yok şu an. Tamam. <laughs> Bir daraldım ya. Bakayım. Herkes yerinde mi? Evet, herkes yerinde. Tamam o zaman ben biraz daha bekleyeyim ya. Daha gelmeleri uzun sürer ya. Birinci gece de çok saldırmazlar. Hatta hiç saldırmazlar. Ben hatta hiç bakmıyorum.
Sağ sol sağ sol sağ sol. Yalnız ben bu oyunun içinde akıl sağlığımı kaybetmezsem iyi ya. Bir yandan da tırsıyorum bir şey gelecek diye. Mutfağın şey açılmış mı? Şey derken kamerası. Dur bakayım. Tamam, hiç kimse yok. Gece 3'te saldırırlar büyük ihtimal. O yüzden gece 3'ü bekleyeceğim. Yani şu an bakmama gerek yok. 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 Ne? Bir dakika. Ha, Bonnie gelmiş. Bonnie bak. Galiba bunun ismi Bonnie. Abi tam yer değiştirirken baktım ya. Bonnie yok. Bonnie burada. Yaklaştı. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı. Bonnie ananı var ya. Gitsene. Tamam, gitti. Sapık ya. Boş boş. Birisi geliyor. Tamam, birisi yok. Tamam. <coughs> Biraz tırsıyorum ama. Tamam. Enerjim bitecek diye de tırsmıyor değilim yani. Korkuyorum. Anam. Oha. Bismillah. Bonnie galiba.
Tek burada Freddy. Anam. Tamam, açık bir şey yok. Kardeşim, gider misin artık? Ya git git. Polis mi çağırayım? Allah'ım yarabbim, sapık gibi kapımda bekliyorsun. Git lan git. Sapık gibi bekliyor ya. Ha? Bak Foxy var ya, senden korkmuyor değilim ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Birisi mi var orada? Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be, saat 5 oldu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bir şey üstüme atlarsa var ya, şu an telefonu havaya doğru fırlatabilirim ha. Ananı satayım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun itin evladı? Saat hadi 6 ol be. Ya gel bakışalım böyle. Allah Allah. İçimden bir ses benim şu an önüme bir şey çıkacak. Şu an o kadar korkuyorum ki bir an önüme bir şey atlasa telefonu fırlatabilirim yani. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Adam yok oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh.
<coughs> Çok pardon. Ay. Adam yok oldu ya. Ah. Ah, böyle bir derin nefes. Beni kim arıyor? Bana telefonu bağlamayın. Ay, korktum ya.
Hello? Hello?
Ya kapat telefonu. Ay gel gel, pok var. Sen de gel, pok var, tamam mı yanımda? Ya yanımda benim pok var, tamam mı? Gelin size. Ya abi kimdi de sana Freddy Five Nights Freddy's oyna diye ya. Bartu Allah için kafan yerinde değilsin. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an önüme bir şey atlasa var ya altıma sıçacak derecedeyim. Tamam. Of, saat gece 1'de bakacağım, dur. Ben bunu bir de gece 3'te oynasam var ya telefonu havaya fırlatırım, bizimkiler uyanır var ya. Bana uçan tekmeyi çekerler. Bu oyuncaklar bu kadar sevimli duruyor da bunlarda bir iş var. Hadi hayırlısı. Anam. Burada kesin bir şey gelecek ya. Var bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Var ya bu oyun insanın dine döndürür var ya. İmana falan. Ben şu an imana geldim ha. Ha gel ya, pok var ya. Gel gel ya. Anam. Merhaba.
Derin derin nefes al. Adam gitti. Bismillah. Tamam orada. He? Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey mi hareket etti, bana mı öyle geldi? Var ya, bu oyun insanı dine getirir yani imana. <clears throat> Ya sen de geliyorsan gel be adam ya. Allah'ım ya Rabbim, orada bekliyor ya. Bir dakika. Ya git git. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lan git. Galiba polis çağırmamı istiyor. Ananı satayım. Ananı satayım. <clears throat> Sizin yapacağınız oyunun var ya ben. Var ya tamam, sizin yapacağınız oyunun anasını. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ya beğendiyseniz, devamını gelmesini istiyorsanız sizden beğenileri bekliyorum. Size hemen küçük bir beğeni söyleyeyim çünkü ben de biraz sevmeye başladım bu oyunu. 5 like alırsak hemen bu oyunun ikinci versiyonu gelecek. İnşallah onda sonuna gelebiliriz. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.